Arasında fark var.
Yerden bayağı ses geliyor lan.
Buradan bana sekecek. Benim eldivenim yok ben.
Yarram benim eldivenim çok mu amına koyayım? Ben
Pardon pardon. Lan
Amına koyarım bir daha atanın. Anası tövbe estağfurullah öldürürüm bak.
Kim kim
Adam ya. <laughs> Aa.
Lazım ya.
Bakayım.
Bakayım ya kamera.
Ben kameramanım oğlum. Bu yıl yılbaşına ne yapacaksınız?
Gel çıkart girmeyeceğiz.
Eren'i sikeceğiz.
Furkan'ı sikeceğim.
Hepimiz birbirimize takacağız.
Üçgen. Ben ben de varım. İmam!
Götünün amına koyam.
Aa!
Kovanlar.
Şu anda saat 5.
Sanki şey mi?
Adam öldü.
5.
Çok fazla Behzatçı izledim.
Arkamda görmüş olduğunuz gibi Koğuş ailesi mangal yapmaya geldik.
Bir de Furkan. Ben korsan değilim amına koyayım.
Bir de Furkan diyor ya 30 büyük şehir ve Furkan amına koyayım.
Aa.
Çek çek bunu da çek.
Göreceğiz. Şu an Koğuş ailesi olarak artı bir de kuzen. İmam hariç ama parantez içinde imam.
Parantez içi.
Mangal yapmaya geldik. Dağın başındayız.
Ya oğlum bundan ne olacak amına koyayım?
Çok iyi.
Bu sadece premium özel. Şöyle şuraya doğru çeksene kanka. Şuraya gidelim ben.
Ha, hadi gidelim.
Belki akşam iyi bir Reels videosu
Hemen ben geceye kadar artık şey yaparım.
artık hikayemizde paylaşmayacağız.
Kurgu yaparım.
Normal şeyde paylaşacağız.
Gönderi.
Göndereceğiz.
Cidden kar çok güzel yağıyor ya. Elime gelir mi? Geldi. Sigara içiyor.
Three. Altı.
Afiyet olsun beyler.
Şöyle gelelim. Izgaraya gelelim.
Böyle oldu.
Kola da aldık ya şişirdi amına koyayım.
Saat kaç?
6-12.
6-12.
Sekiz buçukta ne işim var ama?
Maçımız var Berke'yle büyük iddia oynadık. Manchester City.
Kimle oynuyor?
Newcastle United.
Senin alttan gelen ısıtma çalışıyor mu lan? Ayak ayağa gelen.
Ha, ayak şeysi çalışıyor.
Tamam. La dondu.
Allah çarpsın şunu abim geçen sene bot diyor Allah Allah çarpsın. Bot değil yani. Keşke spor ayakkabısını giyseymiş.
Burada Berke.
Benim yeni botlar. Botlar iyi ama odaklamada ha. Benim botlar iyi ya ben memnunum.
Tamam ben bunu iki sene önce 120 liraya aldım amına koyayım. Ya benimki de hiç su geçirmiyor da işte. Ayağa kar girince.
Bu bot alacaktım Decathlon'dan al.
Söndürelim öyle gidelim.
Aynen kanka ya ne olur ne olmaz amına koyayım. Oğlum kar şey olmuş lan. Baba dönerken gözünü sevem yavaş dön.
Tamam tamam.
Buzlanma olabilir harbiden ha.
Karın üzeri sertleştiyse yoldaki su GG.
Şeyi de lan kola evdekileri var ama.
Flaşı yok mu lan onun?
Yok. Flash var da led değil yani.